Semerkant'ta kalacağımız yerdeyiz. Old Radio Hostel. Gerçekten güzel bir yapı. Şöyle odamıza geçelim, hemen göstereyim. Çok küçük, 4 tane falan odası var. Ama gelecek olanlar için %100 tavsiye ederim. Böyle minik küçük bir banyo tuvaleti de var. İşte buradayız. Old Radio.
Merhabalar, Bibi Hanım Türbesi'ndeyiz. Bibi Hanım kimdir? Önce ondan bahsedelim. Burada çok tabii bilinen birisi tarihten. Bibi Hanım Çağatay Han'ı Kazan Halil Han'ın kızı ve aynı zamanda Timur Han'ın da eşi olmaktadır. Bibi Hanım Camii'ndeyiz. Timur 1370-1405 yılları arasında, yani 35 sene Timur İmparatorluğu'nun başında yer alıyor. Bibi Hanım Camii Timur'un son yıllarında, yani 1405 yılında söylemiştik. 1399 yılında Bibi Hanım Camii'nin inşaatı başlıyor. 5 yıl sürüyor. 1404 yılında da büyük ölçüde inşaatı tamamlanıyor. Timur ölmeden önce. Timur'un son yıllarında inşaatıyla bizzat ilgilenerek baş şehri Semerkant'ta yaptırdığı devasa ölçülere sahip, buradaki diğer binalar arasında da müstesna bir yer tutmakta olan ve onun kurmuş olduğu devletin gücü, büyüklüğü ve ihtişamı kadar kendi şahsi gücünü de sembolize eden bir yapı Bibi Hanım Camii. Bir cami ve medrese külliyesi olarak tasarlanıyor yapı. Binanın yapılış amacı da Timur'un Hindistan seferi sırasında, 2 sene sürüyor bu sefer, kazandığı zaferlerin hatırasını ebedileştirmek amacıyla yapılıyor.
Bu yüzden de caminin inşaatı 1399, yani Timur'un Hindistan seferi sonrasında başlatılıyor. Tabi bu arada Timur seferleri durmuyor. 1400 ve 1404 yılları arasında da, yani caminin inşası devam ediyor bu arada, dikkat edin. 1400-1404 yılları arasında da Osmanlı ve Memlüklülerle savaştığı zamana denk geliyor bu süre. Bu zaman zarfında da inşaatı eşi Melik Hanım, yani halk arasında Melik Hanım'a Bibi Hanım diye hitap ediliyor. Öyle adlandırılıyor. Asıl adı Melik Hanım'ın nezaret ettiği biliniyor inşaata. O yönlendiriyor inşaat çalışmalarını. Ve 1404 yılında Memlüklü ve Osmanlı savaşlarından dönen Timur, eşinin gözetiminde yürütülen inşaat faaliyetlerinden memnun kalmamış. Evet, burası önemli. Memnun kalmamış ve binanın ana giriş kapısı, videolarda da gördüğünüz taç kapısı yani, başta olmak üzere bazı bölümlerini yıktırarak yeniden inşa ettirmiştir. Ve inşa edilen yeni taç kapı eskisinden daha geniş ve daha yüksektir. Fakat yapılışından kısa süre sonra yıpranmaya başlayan bina, depremler ve diğer bazı tabiat şartlarının da etkileriyle harap oluyor ve meydana gelen tahribata da müdahale edilemiyor Timur'dan sonraki dönemlerde. Zamanla, ilerleyen zamanlarda bina tam bir yıkıntıya dönüşmüş olmasına rağmen bu haliyle dahi abidevi özelliklerini ve azametini sürdürmüştür. Yapının dış ölçüleri 167 metreye 109 metre ölçülerindedir. Yani oldukça geniş bir alan kaplamaktadır cami. Ve bir diğer önemli husus da cami inşa edildiği, yani 1404 inşaat bittiği tarihte dünyanın en büyük camileri arasında yer almaktaydı.
Binanın inşasında ana yapı malzemesi olarak tuğla tercih ediliyor. Sadece sağda ve solda yer alan salonlar var. Bu salonların sütunları için sadece taş kullanılıyor. Bunun dışında binanın tamamı tuğla ile inşa edilmiş. 20. yüzyıla gelindiğinde ise cami sadece artık harabe olarak ayakta durmaktaydı. İbadet veya medrese görevlerini yürütemeyecek vaziyetteydi. Harabeye dönüşmüş ve binanın en son restorasyonu da Sovyet döneminde 20. yüzyılın ortalarında gerçekleştirilmiş.
Havuz boyunda çelek, yara yetişmek tilek. Havuz boyunda çelek, yara yetişmek tilek. İki köngül bir bolsa, savçı diyene gerek. Savçı diyene gerek. Havuz boyunda üzüm, gelever kara gözüm. Havuz boyunda üzüm, gelever kara gözüm. Seni gören çağımda kızaradı gül yüzüm.
Kızaradı gül yüzüm. Havuz boyunda çeker yarımni lebi şeker. Havuz boyunda çeker yarımni lebi şeker. Meni görmek istesen tavtayına dangda gel. Meni görmek istesen tavtayına dangda gel. Kiyim körkü hanetles, yırtılsa yaman bolmaz. Kiyim körkü hanetles, yırtılsa yaman bolmaz. Yaxşı göryen yarına tikilip qarab bo'lmaz. Yaxşı göryen yarına tikilip qarab bo'lmaz. Havuz boyunda çelek, yara yetişmek tilek. Havuz boyunda çelek, yara yetişmek tilek. İki köngül bir bolsa, sovchi deyen ne gerek? Sovchi deyen ne gerek? Kakır kakır, kakır kakır.
Guri Emir'e gidiyoruz. Peki Guri Emir nedir? Timur İmparatorluğu'nun kurucusu Timur'un türbesi ve külliyesidir. Türbenin inşaatı 1399 yılında başlıyor. Yani Timur hayattayken. İlginçtir, 1405 yılında inşaat tamamlanıyor ve inşaat tamamlandıktan yaklaşık bir ay sonra Timur ölüyor. Yapının yüksekliği 37 metre. Biraz inşaatın hikayesinden bahsedelim. Timur'un veliaht tayin ettiği torunu Muhammed Sultan Mirza tarafından 1399 yılında başlatılan yapının inşası, Muhammed Sultan Mirza'nın ölümünün ardından Timur tarafından 1404 yılında devam ettirilmiş ve 1405 yılının Ocak ayında tamamlanmıştır. Ve Timur da 18 Şubat 1405'te bu yapıya defnedilmiştir. Bu tarihten sonra külliye Guri Emir adıyla anılmıştır. Türbe Timurluların aile kabristanı haline gelmiş ve hanedan üyelerinin önemli üyeleri bu türbeye defnedilmiştir.
Timur'un yaşadığı dönemden de birkaç bilgi verecek olursak, bugün sokakta kime sorsak Timur'u tanımayan yoktur tarihten. Timur, bilindiği üzere Yıldırım Beyazıt döneminde Osmanlı Devleti ile de savaşmıştır. Peki neden? Emir Timur, İslam'a zarar verdiğini düşündüğü ve Osmanlı'ya sığınmış olan Bağdat hakimi Ahmet Celayir ve onun dostu Karakoyunlu Kara Yusuf'u idam etmesini, Osmanlı hükümdarından idam etmesini ya da kendisine vermesini istemiştir. Yıldırım Bayezid'e, biz sizin kafir ile cenk ettiğinizi biliriz. Amacımız sizi zayıf düşürüp ortak düşmanımız kafirlere kolaylık sağlamak değildir diyen Emir Timur, bu isteği yerine gelirse kız alıp kız vermeyi, ebedi müttefik olup düşman ile beraber savaşmayı teklif etmiştir. Beyazıt bu teklifi kabul etse belki İstanbul çok daha erken fethedilecek, Avrupa bir Türk kıtası olacaktı. Fakat Yıldırım Bayezid teklifi red edince iki ordu 1402 yılında karşı karşıya gelir. Timur, kendi ülkesinde yaptırdığı anayasanın ilk maddesinde Türklüğü yüceltmek için yaşa, Türk'e kaldırılan eli kır olan anayasanın ilk maddesini ihlal etmek zorunda kaldı. Ve Emir Timur Osmanlı ile savaşmak zorunda kaldı. Osmanlı ordusu 90 bin asker, Timur'un ordusu ise fillerle desteklenmiş ve 130 bin askerden oluşmaktaydı. Ankara Savaşı sonrası Osmanlı Devleti yenilmiş, Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düşmüş ve 5 şehzade arasında 12 sene süren taht kavgası başlamış. Fetret devri denilen bu dönemde devlet başsız kalmış ve çok kan dökülmüştür. Timur ordusuyla başkent Bursa'ya kadar gelmiş ve bir süre işgal ettikten sonra Semerkant'a geri dönmüştür. İstese Timur Osmanlı Devleti'ne son verebilirdi ama yapmadı. Timur'un yine bu dönemde olumlu icraatlarından bir tanesi de İzmir'i Venediklilerin elinden almasıdır. Burada yaptığı savaş Hristiyanlarla yaptığı tek savaştır. Timur'un olumsuz icraatlarından bir tanesi de şu anki Rusya topraklarında yer alan Altın Ordu devletini yıkması olmuştur. Eğer bu devleti yıkmasaydı Çarlık Rusya temelleri atılamamış olacaktı ve Osmanlı yüzyıllarca Rusya ile uğraşmak zorunda kalmayacaktı. Son olarak önemli bir detay, Cumhurbaşkanlığı forsundaki yıldızlardan bir tanesi de Timur Devleti'ne aittir.